Sayın Fedai Yücedal'la birlikteydik. Fedai Yücedal'ı da uğurlarken ben de iki konuğum daha var tahmin ediyorum, onları alacağım ve konuklarımdan sonra da arkadaşlarıma söyleyeceğim. Sevgili seyirciler, eğer bugün haberleri canlı sunabilirsek öyle yapacağız. Öyle bir hazırlık yapabilir miyiz arkadaşlar bilmiyorum ama devam etmişken böyle de bir sürpriz yapalım sevgili seyircilerimize. Yapabiliyorsak bana bilgi verin, ona göre ben de bilgi vereceğim sevgili seyircilere. Sevgili seyirciler, bir şey daha söyleyeceğim. Dün inanın Saray Caddesi'nde başlayan şu anda onun görüntüleri var. On binlerce kişi katıldı. Ben hakikaten burada o Saray Caddesi'nden Uğur Mumcu'ya kadar yürüyen, Uğur Mumcu'dan da daha sonra köprüye kadar giden, Atatürk anıtına kadar giden insanlarımız vardı. On binlerce kişi. Tencereleriyle, tavalarıyla, bayraklarıyla görüyorsunuz işte. Hiçbir olay çıkmadı. Vatandaşın lacivert formalılara bir tepkisi var. O doğru. Demin Fedai Bey de söyledi. Onu çünkü şey olarak görüyorlar. Yani hükümetin yandaşı mı diyeyim ona, hükümetin tarafında mı diyeyim, hükümeti mi koruyorlar diyeyim. Öyle bir algı var. Aslında elbette polis devletin polisi ama yaptıkları tavırı, sergiledikleri tavırı gördüğümüzde de biraz da ürküyoruz doğrusu. Acaba hakikaten devletin polisi mi? En azından bunu yapan polislere yönelik böyle bir algı içine giriyoruz. Bu arada stüdyo konuğumuz da Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Sayın Servet Mullaoğlu şu anda sevgili seyirciler. Sayın Servet Mullaoğlu özellikle dün bahsettiğim olaylarda sanıyorum sabaha karşı alandaydı. Şimdi onu öğreneceğiz kendisinden. Kendisi Sayın Mehmet Ali Ediboğlu da vardı. Göstericilere sağduyu çağrısında bulunan isimler arasındaydı. Ha burada bunu eklemeden söyleyemeyeceğim. Dün Sayın Ragıp Kılıç'ın da, Emniyet Müdürü Sayın Ragıp Kılıç'ın da göstericilerle ilgili uyarıları vardı. Servet Bey de oradaydı. Ne oldu acaba? Alandaydı Servet Bey. Onu bir Servet Bey'den öğrenelim. Ne oldu Servet Bey dün?
Tabii şeyden mi başlayalım? Yani gösteriden, tersten başlayalım.
Hemen hemen tersten başlayalım abi.
Büyük bir tepki var hükümete karşı. Biriken duyguların sokağa dökülmesi, dışa vurumu var. Bu tabii demokrasilerde olabilecek bir şey. Yani demokrasilerde hükümeti eleştirmek sadece sözlü anlamda olmaz. Elbette gerektiğinde sokağa ve miting şeklinde tepkisini koyabilir. Bu demokrasinin olması gereken bir şey. Zaten sorun hükümetin demokrasi algılayışında, demokrasi anlayışında var. Yani bugün Cumhurbaşkanı da ona işaret etti. Sadece demokrasi seçimle demek değildir. Demokrasi içerisinde hukuk devleti ilkesi var, kuvvetler ayrılığı ilkesi var. Ancak kafalarında diktatörlük kurma olduğu için yavaş yavaş bütün bunları anlamsızlaştırıyor. Sanki demokrasi dediğimiz şey seçimle ben geldim, bütün yetki bende, ben her istediğimi yaparım düşüncesi hasıl oluyor.
Evet.
Tabii Bütün birikmiş duygular var. Birazdan onlara değiniriz. Dün halk ama yani 5 yaşındaki çocuk vardı, yaşlı nine de vardı, genci vardı. Bütün halk olduğu gibi sokağa dökülmüştü. Demin AKP İl Başkanı'nın gerçekten bana göre
Ha siz mi provoke ediyorsunuz hakikaten?
haddini aşan ifadeler oldu. Yani sanki bütün bu göstericiler Türk bayrağına karşıymış gibi, bütün bu göstericiler vatan hainiymiş gibi neredeyse bir ifade kullandı. Onu haddini aşan bir ifadeydi bu.
Evet.
Siz, hükümet eleştirilebilir, bundan daha doğaldır. Siz böyle suçlayacağınıza bu insanları anlamanız gerekiyor. Neden bu tepki? Deyip kendinize bakıp düzeltmeniz gerekiyor. Olması gereken bu. Dün dediğim gibi birikmiş duygular vardı, yürüdü.
Yani şimdi Servet Bey özür dilerim, ben size bir şey söyleyeceğim de hani siz oradan devam edersiniz.
Evet.
Şimdi ben de dün belli bir saate kadar oradaydım. Ondan sonra sizler gelmişsiniz. Siz Sayın Mehmet Ali Ediboğlu da gelmiş.
Evet, doğru.
Emniyet müdürümüz oradaydı.
Doğru.
Diğer yetkililer de oradaydı. Her şey aslında iyi gidiyordu. Ne oldu sonra birden?
Orada duygularına hakim olmayan genç bir 10-15 kişilik genç grubu vardı. Daha çok işte gösteri yapan ve merakla bekleyen insanlarımız vardı orada. O gençleri ikna etmeye çalıştık. Yani tamam, eylem amacına ulaştı. İşte hadi güzergahımız tekrar Sümerler'den tekrar geri gidilsin şeklinde, dağılsın şeklinde, evet o şekilde.
Evlerine dağılın. Herkes dağılsın. Evet. Evet.
Yalnız gençliği ikna edemedik. Orada çok çabamız oldu. Daha sonra da işte hoş olmayan olaylar oldu. Bunlar doğal.
Yani karşı bir grup var işte geldiler de saldırdılar da barikatların arkasından falan. Bunu yani bu konuklar da söylüyor.
Tabii bizim arzulamadığımız bir olay. Daha sonra işte taş atanlar oldu. Demin MHP ilçe başkanımızın açıkladığı gibi onlar tespit etmişler.
İşte MHP'li değil diyorlar. Adalet Kalkınma Partisi bizden değil diyorlar. Kimdi acaba o grup? Hiç malumatınız var mı?
Şimdi ya tabii şu an elimizde somut bilgi olduğu için kimseyi de suçlamak istemiyorum. Ancak bu gösterileri hazmedemeyen bir grup.
Hı.
Ama burası Hatay. Yani hepimizin birbirine sığınması lazım. Hatasıyla, sevabıyla, eksiği olabilir, fazlamız olabilir. Herkesin son derece buraya yakışan bir şekilde, buranın ruhuna yakışır bir şekilde hoşgörülü davranması gerekir.
Evet.
Ölçüyü kaçırmış olabilirler gençler. Ama bu kadar şiddeti hak edecek bir şey olmuyor. En demokratik tepkilerini. Çünkü biz uyarıyoruz, dinlemiyor. Halk uyarıyor, bilim adamları uyarıyor. Kimseyi dinlemiyor bu iktidar. Halk patladı, halk derdini anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Halkın hükümetin yapması gereken polisle halkı karşı karşıya getirmek değildir. Hükümetin yapması gereken bu insanlar neden çığlık atıyor? Bu insanların çığlığına kulak vermesi gerekiyor. Bunu yapmıyor hükümet. Israrla polisi halkın önüne sürüyor. Ben çok iyi biliyorum orada polis de bundan hoşnut değil. Halkla karşı karşıya gelmek istemiyor. Ya öyle bir durum da var.
Evet.
Ama yani hüküm tamamen sorumluluk siyasi iktidarın yürüttüğü bu anlamsız ısrar, anlamsız politikalar sonucu Halk demokratik tepkisini koyuyor. Bu kadar basit. Yani bunda gocunacak, bunu büyük bir infialmiş gibi yaratacak bir olay yok. Bunu bir demokratik olgunlukla dünyanın her tarafında buna benzer gösteriler oluyor. Ama orada ciddiye alıyorlar. Bu insanları anlamaya çalışıyorlar. Kimse bunlara çapulcu demiyor mesela. Yani siz çapulcu derseniz bu olayların önüne nasıl geçersiniz? Bir başbakan kendi eliyle insanları tahrik eder mi? Yok %50 kişiyi ben bana olan %50 oy veren insanları ben
Buna da çok tepki var. Yani şimdi demin konuklarımın tamamı tepki gösterdiler bu cümlesine Sayın Başbakan'ın.
nasıl tepki göstermeyelim? Yani bunu bir ülkenin başbakanı söylüyor. Sıradan bir insan, kahvede oturan bir insan söylemiyor. Ne demek bu? Siz insanları çatıştırmak mı istiyorsunuz? Hadi siz böyle yapıyorsunuz ve demek ki %50'yi siz yok sayıyorsunuz. Ve onlara artık siz devletin başısınız. Siz nasıl kurumlarınız var, adliyeniz var, işte bir takım kurumlar var. Oraya havale edersiniz ama size oy veren insanlara siz tehdit olarak gösteremezsiniz. Bu inanılır gibi değil. Yani gerçekten ruh sağlığı yerinde olan bir insanın söyleyeceği cümle değildir bu cümle.
Evet, peki Cumhuriyet Halk Partisi olarak mutlaka genel merkezle sürekli görüşüyorsunuz. Çünkü bu işin içinde bizzat genel merkez de yer aldı, Sayın Genel Başkanınız da yer aldı, milletvekilleriniz de şu manada tabii yer aldı derken yani olayla yakından ilgilendiler, halkla yakından ilgilendiler, zaman zaman polisle istişare halinde oldular. Bundan sonra bu suçlamalar varken özellikle size yönelik yapılan bu suçlamalar eşliğinde nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Biz halkımızın yanında olmaktan onur duyarız. Halkımızın yanında sonuna kadar olacağız. Gerekirse her türlü bedeli de öderiz. Ama biz niçin siyaset yapıyoruz? Niçin mücadele ediyoruz? Biz doğruları, güzel bir Türkiye kurmak için mücadele ediyoruz. Elbette halk tepkisini koyduğu zaman, bir mağduriyet olduğu zaman biz ezilenlerin yanında olacağız.
Hı hı.
Hep öyle olmuşuzdur. Burada ciddi bir mağduriyet var. Halk derdini gösteriyor. O ve hiçbir partiye ait olmayan kitle. Yani dün MHP'lisi de vardı. Her türlü düşünceden insan vardı. Halk hareketi bu ve biz bu halka ses kulağımızı kabartacak kadar kör olmadık. Yani biz kulaklarımızı, ruhumuzu, gönlümüzü kapatamayız bu insanlara. Bugün çapulcu dediğiniz insanlar bu ülkeyi kuran insanların torunları bunlar. Yani bir günde nasıl çapulcu olurlar? Ya biz elbette orada olacağız.
Hı hı.
Genel başkanımız sivil olarak, bir kişi olarak bu insanların yanına gitmiştir. Oraya hiçbir zaman siyasi malzeme yapmamıştır ve miting var olacaktı. Miting iptal edilerek gayet doğal, insani bir şekilde oraya gitmiştir. Bizim de var olan hareketlenmelere, şu anki dalgalanmalara sadece insan olarak ve olası provokasyonları ne ölçüde engelleyebiliriz? Biz onun için orada bulunuyoruz. Yani biz elbette demokratik hak gösterilecek ama insanlarımız zaten sağduyulu davranıyor. Ama bunu provoke eden kötü niyetli insanlar da olabilir bu tür kitlesel eylemlerde. Biz gücümüz ölçüsünde tanıdığımız insanları bunu taşkınlıkları engellemek için zaten alanlardayız. Ama halkımızın yanına sonuna kadar olacağız.
Evet. Peki Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Servet Mullaoğlu, bu arada tekrar televizyonları yeni açanları söylüyorum. Gerçi yazıda da geçmişler ekranlarda arkadaşlar ama son olarak Sayın Mullaoğlu buradan size de sormuş olayım. Sayın Çapulculara bir şey söylemek ister misiniz buradan?
Valla Vahdettin Atatürk ve arkadaşları 19 Mayıs'ta yola çıkarken Vahdettin ve o zamanki İngilizler bu çapulcular demişti. Ama o çapulcular yeni bir Türkiye kurdular ve bu şu andan itibaren yeni bir Türkiye kuruluyor. Bu çapulcular yeni bir Türkiye kurmayı adım atmaya başladılar.
Peki.
19 Mayıs'a da bunlar spor müsabakası zannettiler. 19 Mayıs kutlamalarını sadece Spor Bakanı ve İl Müdürlüğü'yle kutluyorlar. 19 Mayıs spor müsabakası değildi. Bu kadar küçümsenecek bir hareket değildi. Bu ülkeyi tanımıyorlar. Bu ülkenin ruhunu tanımıyorlar. Bu ülkedeki bütün insanlar barıştan ne kadar uzaklaşırsa size karşı o kadar öfkeleri birikir. Bu iktidar bunu anlamıyor. Barıştan çok uzaklaştı. Biz çünkü emperyalizme karşı mücadele vermiş bir milletiz. Bir milletiz. Dolayısıyla siz emperyalizme hizmet ettiğiniz sürece bu vatandaşlar, bu millet sizin peşinize gitmeyecektir ve size gerekli dersi gösterecektir. Son olarak Hatay bizim için çok özel bir yer.
Buyurun.
Hatay'da yaşayan herkes, bizim buradaki siyasi düşüncelerimiz elbette hükümeti, iktidara eleştireceğiz. Bunun ne etnik mezhebimizle ne din inançlarımızla bir ilgisi var. Burada binlerce yıldır kardeş yaşadığımız bir topluluk var. Ki bu Hatay'da etnik kimlik ayrışması, etnik kimlikleri söylemek bir ayıplanan bir yer. Ve kim ne yaparsa yapsın bunda başarılı olması mümkün değil. Toplum sağduyulu bir şekilde bu hassasiyeti gösteriyor ama aynı hassasiyetin iktidar tarafından gösterilmesini bekliyoruz.
Evet.
Buradaki kardeşliğimiz aklı selim bir şekilde gerçekten topluma, ben Hatay halkına çok teşekkür ediyorum. Süreci çok aklı selimle götürüyor. Hiçbir taşkınlık yapmıyor. Ama bunu tahrik eden hükümetin daha dikkatli olması gerekiyor. Ve buradaki insanlarımız düne göre daha sağduyulu davranması gerekiyor. Buradaki kardeşliğimizi bozacak hiçbir şekilde hiçbir taşkınlığa meydan vermemelerini önemli rica ediyorum.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Mullaoğlu.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Avukat Sayın Servet Mullaoğlu'yla bu kez beraberdik. Sanıyorum bir konuğum daha olacak, onu alacağım. Daha sonra ana haber bültenlerini tekrar ediyorum. Arkadaşlarla konuştuk, canlı olarak sizlere sunabileceğiz. Canlı olarak sunmaya çalışacağız size o konuğumdan hemen sonra.